Bence evine yapılan baskın onları çok panikletti.
Benim hakkımda bir şey söylediler mi?
<laughs> Sadece senin hakkında konuştular.
Ne demek istiyorsun?
Pirzada'nın bence sana gerçekten ihtiyacı var.
Bana mı ihtiyacı var?
<laughs> Pirzada senin polis tarafından canlı bulunmanı istemiyor.
Evet. Eminim ki ölmem işlerine gelirdi.
İşte bu yüzden tüm adamları her yerde seni arıyor.
Ya Anjum? O ne diyor?
Ne mi diyor? Babasının yanında duruyormuş.
Bu şartlar altında benim için en iyi seçenek Pakistan dışına çıkmak.
Merak etme. Senin için her şeyi ayarlayacağım. Ama şu anda mümkün değil.
Ama ben eve gitmek istiyorum.
Gitmek istiyorsan aslında eve gidebilirsin ama çok tehlikeli olacak.
Ve Anjum'un videosu da evimde saklı açıkçası.
Tamam. O zaman gece yarısından sonra gitmeni öneririm.
Tamam. Pasaportumu ve diğer belgeleri de alacağım.
Açıkçası o eve girdiğimizde her şeyi kontrol edeceğimizden emin olacağız.
Ve o kaydı getirip size vereceğim.
Evet. Bunun için sana teşekkür etmemi ister misin?
Bu senin seçimin.
Efendim, beni aradınız mı?
Otur.
Teşekkür ederim.
Anjum'un sorunu hakkında ne düşündün?
Anjum'u aslında Amir'in ölümünün tüm sorunlarımızı çözeceğine ikna ettim.
Gerçekten mi?
Eğer Amir'i Farah'ın cinayetiyle suçlayabilirsek, Ali Sahap da hapisten çıkacak ve Anjum'un etrafında dönen tüm tehlikeler de sona erecek. İşte bu kadar basit. Her şey çözülecek.
Amir neden Farah'ın cinayetini üstleniyor? Bu nasıl olur?
Efendim, <laughs> işkence yoluyla ona işkence edebilir ve bir video ifadesi kaydedebiliriz.
Sahap Ali zaten tüm bu iddialar nedeniyle mahkum edilmişken neden bu zahmete katlanmak zorundayız? Bırakın Sahap Ali ölsün.
Sayın Nisar, şu anda Sahap Ali'yi korumaktan korktuğumu biliyor musunuz? Anjum tüm bu suçlamalara kendisi sahip çıkabilir.
Ben de tam da bundan korkuyorum.
O zaman bu durumdan kaçınmak için Amir'i öldürmemiz gerekecek, öyle değil mi? Buna mecbur kalacağız.
Ama Kabir öyle demiyor. Ona göre o polis gözetiminde tutuluyor.
Bunu o mu söyledi?
Bu onun görüşü. Ama yanlış da olabilir.
Ama bunu neden söyledi ki?
Bunu nereden bilebilirim? Ama daha önce bu konuyu tartışırken bungalovun adresini polise verebilecek tek kişinin Amir olduğunu söylediğini çok iyi hatırlıyorum.
Sanırım Kabir de bungalovların adresini biliyor olmalı, öyle değil mi?
Doğru olduğunu varsayalım. Bunu bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Sence?
Bay Pirzada, Kabir'in polis için çalışan bir casus olması mümkün değil mi?
Kabiri bulduğumuz zamanı sanırım unutuyorsunuz. Peki o zaman kiminle duruyordu? Bu yüzden bizimle ikili bir oyun oynuyor olması mümkün değil mi?
Beni gerçekten hayrete düşürdün Haşmet. Ama imkansızlıktan bahsetmemiştin.
Kabirden hiç memnun kalmadım. Bundan emin olabilirsiniz.
Burada sorunumuz kabir değil Haşmet. Burada sorunumuz Anjum, sadece Anjum. Hiçbir şeyi anlamaya hazır olmayan Anjum.
Bay Pirzada, eğer düşünürseniz Anjum'un stratejik bir planlamayla tuzağa düşürüldüğünü görebilirsiniz. Kiran'ın aniden resimde görünmesi ve ardından Anjum'un onunla ilgili çılgınlığı, bunların hepsi sadece bir tesadüf olamaz Bay Pirzada.
Yani tüm bunların arkasında Kabir'in olduğunu mu söylemeye çalışıyorsun?
Sizce de Öyle değil mi? Bu mantıklı.
Eğer bu doğruysa Kabir'in ölümü gerçek anlamda korkunç olacak. Bundan emin ol Haşmet.
Eğer Kabir gibi bir piyonu öldürerek Anjum'u kurtarabilirsek, bence bu kötü bir pazarlık olmaz.
Anjum benim biricik oğlum. Ve onu bu dünyada korumak için her şeyi gözüm kapalı yapabilir.
Sayın Pirzada, Kabir'in tüm faaliyetlerini takip etmenizi öneririm size. Nereye gidiyor, nerede buluşuyor, her şeyi bilmeliyiz.
Kesinlikle haklısın. Taney,
Buyurun efendim.
Kabir'i hemen takip etmeye başla.
Tamam efendim. Bugün bu işi yapmaya başlayacağım efendim.
Ve dinle.
Evet efendim.
Ve özellikle birlikte olduğu her kişinin resmini görmek istiyorum.
Tamam efendim.
Ve Haşmet, polis muhbirine amirin nerede olduğunu öğrenmesini söyle. Nerede olduğunu öğrensin ve bize hiçbir şey atlamadan haber getirsin.
Efendim, ben bunu zaten yaptım bile.
Gidebilirsin sayın avukat.
Anne. Anne.
Efendim. Allah seni korusun canım.
Ne düşünüyordun?
Kiran. Şahista'nın gidişinden sonra ev çok sessizleşti değil mi?
Evet. Bir süre önce ev gerçekten çok kalabalıktı.
Baban bugün burada olsaydı kızının evlendiğini gördüğü için çok mutlu olurdu. Öyle değil mi kızım?
Anne, babam çok mutlu ve kardeş Kaşif'in ne dediğini biliyor musun? Yakında Şahista'yı babamla buluşmaya götürecekmiş.
Kiran, lütfen Kaşif'e söyle. Babanla görüşmeye gittiğinde beni de yanında götürsün.
Ona söyleyeceğim.
Seni kim arıyor canım?
Avukat Saliha. Onunla konuşayım.
Ne oldu şimdi?
Ben avukatımla görüştüm ve...
Ne konuştun? Ve neden beni tekrar tekrar arıyorsun söyle.
Seni aramak için bir nedene ihtiyacım yok. Eğer aklım başımdan giderse hemen evine gelirim.
Öyle mi? Beni neden aradın?
Beni hiç dinlemiyorsun. Her neyse. Eğer avukatın yarın kefaletle serbest bırakılmayı talep ederse, benim avukatım buna karşı çıkmayacak.
Umarım şaka yapmıyorsundur.
Sana şaka yapacağımı mı sanıyorsun?
Hayır, siz büyük insanlarsınız. Ne zaman ciddi olduğunuzu, ne zaman şaka yaptığınızı kimse anlayamaz.
Avukatınla konuş. Eğer yarın sabah kefalet için düzgün bir şekilde başvurursa, o zaman baban yarın evinde olacak. Mahkeme ne kadar talep ederse etsin, avukatım sana yardımcı olacak.
Karşılığında ne istiyorsun?
Bunu zaten biliyorsun. Benden duymak istediğin ne?
Bunu duymak hoşuma gidiyor.
Bak Kiran, benden etkilenmediğini ve aşkımdan etkilenmediğini biliyorum. Lütfen beni kandırmaya çalışma.
Hiçbir şey için senin önünde rol yapmama gerek yok. Anladın mı beni?
Evlilikler her zaman sevgi temellidir. Dünyada temeli nefret olan ilk evlilik olacak. Bu yüzden yarın akşam saat 4'te bekliyorum. Uzun süre beklemeyeceğim.
Pirzada, seninle bir şey konuşmam lazım.
Meşgul olduğumu görmüyor musun? Çok meşgulüm.
Gördüğüm kadarıyla üçüncü evlilik için bir kız seçiyorsun.
Bina, sana defalarca seni gerçekten sevdiğimi söyledim. Yüzlerce değil, binlerce kere bunu sana söyledim.
Tamam ama biraz para ihtiyacım var.
Biraz ne demek? Yani biraz ne kadar oluyor?
Sadece 5 lak.
Oo, sadece 5 laka? Bina, fabrika benim için çok sorun yaratıyor. Zaten zarardayım.
Tamam Pirzada ama bu benim için.
5 lak da fabrikan için oldukça fazla bir miktar ama.
Pirzada. 5 lak değil. 5 crore. Ve nakit olarak.
Lütfen avukatıyla konuş.
Ama Kiran'ın onunla konuşacağını söylüyorsun.
Evet ama ona yasal ipuçlarını verecek olan sensin.
Tamam.
Alo?
İyi günler sayın avukat. Ben Anjum'un avukatı Haşmat Habib.
Haşmat Bey, her şey yolunda mı? Umarım bu davayı geri almadınız.
Aha, aslında müvekkilim Bay Anjum çok prestijli bir insandır ve herkesle barış içinde olmayı sever.
Haşmat Bey, benim sesimi de mi duyurmak istiyorsunuz?
Hayır, bu doğru değil. Sadece yarın Sahib Ali'nin kefaleti için başvurmanız gerektiğini söylüyorum.
Bu senin yeni hamlen mi?
Hayır, aslında müvekkilim Anjum, Sahib Ali'nin bu davada tuzağa düşürüldüğünü ve aslında katilin başka biri olduğunu söylüyor.
Evet. Gerçek katilin Anjum Pirzada olduğunu çok iyi biliyorum. Ve bunu da kanıtlayacağım.
Her neyse, sen bu işi bırak. Bunu sen yapmayacaksın.
Kefaletle serbest bırakılması için ne gerekçe sunacağız?
Aslında soruşturmayı yürüten polis memuru Sahib Ali'nin suçsuz olduğunu kanıtlayacak delilleri olduğunu söyleyecek. Ve ben de mahkemede sizi destekleyeceğim. İşte bu kadar basit.
Tamam, bu çok iyi. Yani tüm düzenlemeleri yapacaksınız. Ama bunu neden yaptığınızı sorabilir miyim?
Bu soruyu müvekkilinizin kızı Kiran'a sormalısınız. Ben sadece bana söyleneni yapıyorum, o kadar. Tamam.
Çok iyi.